Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteni ile huzurlarınızdayım. Konya'nın Kulu ilçesinde beş virgül iki büyüklüğünde depremin ardından vatandaşlar sokaklara çıktı.
Konya'nın Kulu ilçesinde beş nokta iki büyüklüğünde depremin ardından vatandaşlar sokaklara çıktı. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan alınan bilgiye göre saat on beş kırk altıda merkez üssü Kulu ilçesi Kırkkuyu mahallesinde olan beş nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntı Ankara başta olmak üzere çevre illerde hissedilirken kısa süren sarsıntıyla birlikte vatandaşlar sokaklara çıktı. Depremi hisseden vatandaşlarsa çok şiddetli sallandıklarını, korku ve panikle sokağa çıktıklarını ifade etti.
Hem de nasıl? Ben şu masada oturuyordum. Orada eşya bakıyorlardı. Baktım kanepe sallanıyor. Gürültü böyle kamyon gibi gidiyor. Bu dedim bu ne? Dedi, adam dedi ki deprem oluyor. Hayır. Da deprem hissetmiştir.
AFAD Konya'nın Kulu ilçesinde saat on beş kırk altıda beş nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldiğini bildirdi. Deprem çevre illerden de hissedildi.
Sosyal medyada evde sabun paketleme, çorap paketleme gibi ilanlarla binlerce kişiyi kandıran suç şebekesi çökertildi. Aralarında Şanlıurfa'nın da olduğu eş zamanlı baskınlarda otuz şüpheli gözaltına alınırken şüphelilerin yaklaşık yüz milyon lira haksız kazanç elde ettikleri ortaya çıktı.
Efendim ama aynı şekilde sizin yatırdığınız sadece kapora ücreti.
İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uzun süredir takipte oldukları nitelikli dolandırıcılık çetesine yönelik geniş çaplı operasyon gerçekleştirdi. Şebekenin Instagram ve Facebook gibi sosyal medya platformlarında evde ek iş fırsatı sabun paketleyerek para kazan, çorap paketleme işi başlıklı ilanlarla özellikle ev hanımlarını hedef aldığı tespit edildi. İlanlara başvuran vatandaşlardansa sigorta ücreti, kapora, vergi ücreti, dosya masrafı, kargo bedeli gibi gerekçelerle para talep edildi. Sahte belgelerle güven kazandılar, yüz milyonluk vurgun yaptılar. Dolandırıcıların vatandaşların güvenini sağlamak amacıyla Adalet Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'na ait sahte logolarla düzenlenmiş belgeler gönderdiği, sahte vergi levhaları ve şirket isimleri kullanarak yasal bir firma gibi görüntü verdikleri belirlendi. Şüphelilerin izini süren ekipler on üç Mayıs iki bin yirmi beş sabahı saat sıfır beş otuzda İzmir başta olmak üzere Adana, Aydın, Hatay, Mersin, Diyarbakır, Şırnak, Burdur, Şanlıurfa, Trabzon ve Sakarya'da eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonlarda otuz şüpheli yakalanırken çok sayıda dijital materyal ve belgeye el konuldu. Şüphelilerin emniyetteki işlemlerinin sürdüğü öğrenildi.
Sizin yatırdığınız sadece kapora ücreti kalacak. Geriye kalan yatırdığınız tüm ödemelerin iadesi gerçekleştirilecek.
Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kaplan bölgesinde askeri aracın devrilmesi sonucu şehit olan ulaştırma uzman çavuş Mehmet Sinan Kılıç'ın ailesi terörsüz Türkiye sürecine tam destek verdi. Baba Mahmut Kılıç artık annelerin gözyaşları olmasın dinsin dedi.
Terörsüz Türkiye sürecine destekler çığ gibi büyüyor. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kaplan bölgesinde askeri aracın devrilmesi sonucu piyade Yarbay Rasim Sayan'la uzman çavuş Mehmet Sinan Kılıç iki bin yirmi yılının Kasım ayında şehit olmuştu.
İster ki biz de şehit olak.
Mahmut ve Fehime Kılıç'ın altı çocuğundan biri olan Mehmet Sinan bekardı. Şehidin Haliliye ilçesi Ahmet Yesevi mahallesinde yaşayan ailesi gözyaşları arasında başka anne ve babaların yürekleri yanmasın diyerek barış sürecinin sonuna kadar desteklediklerini belirtti. Şehit babası Mahmut Kılıç barış olmasını istedi.
Bir daha anaların gözyaşı akmı, akmasın diyorum ve ciğerleri yanmasın diyorum. Ben destekliyorum. Ha bütün şey mesela bütün şehit aileler mesela olarak da ben zannediyorum ki onlar da istiyorlar. Neden istemesinler ki? Niye bir daha şehit haberleri gelsin? Bizi birbirimize kırdırıyor.
Şehit annesi Fehime Kılıç ise bir anne olarak ciğerinin yandığını, başka annelerin yüreğinin yanmaması için terörsüz Türkiye sürecini desteklediğini söyledi.
E, Mehmet Sinan'ım şehit oldu. Başkası yüreği yanması. Aa, yani barış olsun inşallah. Yani çok şükür yani.
İster ki biz de şehit olak. Elhamdülillah Allahu Teala.
İsrail gece boyunca Gazze'nin çeşitli noktalarına saldırı, saldırılar düzenledi sayın seyirciler. Sabaha kadar süren saldırılarda aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu kırk kişi hayatını kaybetti.
İsrail gece boyunca Gazze'nin çeşitli noktalarına saldırılar düzenledi. Filistinli yetkililer sabaha kadar süren saldırılarda aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu kırk kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Yetkililer açıklamasında yirmi yedi kişinin Han Yunus'a yönelik saldırılarda hayatını kaybettiğini ifade ederek ölenler arasında gazeteci Hasan Samor'un da bulunduğunu bildirdi.
Ayrıca en az otuz altı cansız bedenin güneydeki hastanelere götürüldüğü kaydedildi. Filistin Sağlık Bakanlığı, İsrail'in yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana yoğun saldırılar düzenlediği Gazze şeridinde hayatını kaybedenlerin sayısı elli iki bin dokuz yüz yirmi sekize, yaralı sayısı yüz on dokuz bin sekiz yüz kırk altıya yükseldiğini açıkladı.
Şanlıurfa'da plastik su tesisatı deposunda çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu söndürüldü.
Şanlıurfa'da plastik su tesisatı deposunda yangın meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yangın Şanlıurfa-Mardin Karayolu'nun onuncu kilometresi Haliliye ilçesine bağlı Ulubağ mahallesinde yaşandı. İçerisinde plastik su tesisatı malzemesi olan depoda henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın nedeniyle bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerine giden ekipler yangına müdahale ederek söndürdü. Çıkış nedeninin araştırıldığı yangında maddi hasar meydana geldiği öğrenildi.
Her yıl hava sıcaklığının kırk beş ila elli dereceye ulaştığı Şanlıurfa'nın olmazsa olmazı buz sezonu açıldı. Geçen yılla aynı fiyatta olan buzlar en çok lokanta, fırıncı ve bazı esnaf kesimi tarafından rağbet görüyor.
Hava sıcaklığının neredeyse çöl sıcaklığını aratmayan Şanlıurfa'da buz sezonu bu yıl erken açıldı. Eksi altı derecede dondurucularda hazırlanan buzların alımı başladı. En çok ciğerciler, fırınlar, bazı esnaf kesimi ve meşrubat satıcıları tarafından rağbet gören buz satışı geçen yılda olduğu gibi bu yılda fiyatlar aynı oranda. Buzların yetmiş, elli ve yirmi beş T L fiyatlarla satıldığını ifade eden buz fabrikası yetkilisi İsmail Demir, buz sezonunun açıldığını söyledi.
E, havaların ısınmasıyla bu sezonunu Bismillahirrahmanirrahim diyerek açtık. Poşetli fiyatlarımız geçen yılkiyle birlikte aynı. Kalıplı yetmiş, poşetli elli. Bu şekilde devam ediyor. Geçen yılda aynı şekilde e, satışlarımız bu şekilde de bu şekilde devam ediyoruz. En çok satışlarımızı biz ünlü mamulleri, palızacılar, ciğerciler, ayrana kullanmak için, şerbetçiler bunlara yapıyoruz. Ayrıyetten de e, bizim müşterilerimiz suda kullanıyor. Havaların ısınmasıyla gün geliyor, e, havalar kırk elli dereceyi buluyor. Bu sıcaklıkta ister istemez buz yetiştiremeye durumuna geliyoruz. Stok yaptığımız halde Buna rağmen yine de müşterilerimize yok çekebiliyoruz yani.
Müşteriler de hava sıcaklığının artması nedeniyle buz aldıklarını ifade etti.
Fırıncıyım. Somun için alıyorum bunu. Hamuru düzgün tutması için. Ondan dolayı biz kullanıyoruz yani.
Sürekli buz kullanıyor musunuz?
Aynen, yazın boyunca her gün.
Peki sıcaklara, e, sıcak havaya e, önlem oluyor mu?
Kışın. Yani hamuru diri tutuyor yani. Düzgün çıkması için kullanıyoruz.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, Sultantepe'den başlayıp Harran'a kadar uzanan güzergahta gerçekleştirilen asfalt çalışmalarını yerinde inceleyerek yetkililerden bilgi aldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kent genelinde ulaşımı daha güvenli, konforlu ve hızlı hale getirmek amacıyla on üç ilçede eş zamanlı olarak başlattığı asfaltlama çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda özellikle kırsal bölgelerde yaşayan vatandaşların günlük ulaşım ihtiyaçlarını karşılayacak projelere öncelik veriliyor. Son olarak Eyyubiye ilçesine bağlı Sultantepe, Çiftlik ve Gelincik mahallelerini kapsayan dokuz kilometrelik güzergahta ilk etap asfaltlama çalışmaları başlatıldı. Asfalt çalışmalarını yerinde incelemek üzere bölgeye giden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, Kırsal Hizmetler Daire Başkanı Mustafa Koşar'dan çalışmalar hakkında bilgi aldı. İncelemelere bölgedeki mahalle muhtarları, meclis üyeleri ve vatandaşlar da katıldı. Vatandaşların taleplerini de dinleyen Başkan Gülpınar, burada yaptığı açıklamada hem yapılan hizmetlerin önemine hem de kaynakların verimli kullanımına dikkat çekti.
Bizim için aslında en önemli kısmı e, ucuz maliyetle, kaliteli ve ucuz maliyetle. E, buranın maliyeti neredeyse e, geçmişe oranla ve dışarı verildiği takdirde kendi imkanlarımızla e, yapmaya kıyasladığımızda üçte bir oranında e, tasarruf etmiş bulunuyoruz. E, bakın görün işte yolun kalitesi ortada. Hiçbir şekilde inşallah evladiyelik ömür boyu kullanılabilecek bir yoldan bahsediyoruz.
Başkan Gülpınar açıklamasında sıcak asfalt seriminin bölge için önemine değindi. Yol yapımında belediyenin kendi imkanlarını kullanarak önemli tasarruflar sağladığını belirten Gülpınar, şeffaflık vurgusuna da şu sözlerle vurgu yaptı.
Alışkanlıkların hepsi bitti. Burada zaten yapacaktı, yapması gerekiyordu. E zaten onun görevi tamam güzel de bak ben yine söylüyorum. Burada değerlendirilmesi gereken birinci husus bir yolun kalitesi. Tamam belki bu kalitede daha önce de yollar yapılmıştı. Bir de yolun maliyeti. Maliyet hesabı yapsın herkes, gelin maliyetler açık şeffaf her, her zaman söylüyorum. Daha önce ne kadara yapılmış, şimdi ne kadara yapılıyor?
Asfalt çalışmalarını memnuniyetle karşılayan bölgedeki muhtar ve vatandaşlar da yollarının karayolları standartlarına getirildiğini belirterek yürütülen hizmetlerden dolayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar ve ekibine teşekkür etti.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bilişim, bilişim suçlarına yönelik on sekiz ilde düzenlenen operasyonlarda hesaplarında yedi buçuk milyar Türk lirası hesap hareketi bulunan yüz iki şüphelinin yakalandığını açıkladı.
Bilişim suçlarına yönelik on sekiz ilde düzenlenen operasyonlarda hesaplarında yedi nokta beş milyar Türk lirası hesap hareketi bulunan yüz iki şüpheli yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre toplam on sekiz ilde nitelikli dolandırıcılık, yasa dışı bahis, müstehcenlik ve bilişim sistemine girme suçlarına yönelik operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonlar sonucu yüz iki şüpheli yakalandı. Şüphelilerden altmış dördü tutuklanırken otuz sekizi hakkında adli kontrol kararı verildi. Operasyonlar sonucu ruhsatsız tabancalarla çok sayıda bilgisayar, telefon, banka kredi kartı ve dijital materyal ele geçirildi. MASAK raporları sonucu şüphelilerin hesaplarında yaklaşık yedi milyar beş yüz milyon T L'lik hesap hareketi tespit edildi. Şüphelilere ait iki yüz dört banka hesabı, on dokuz kripto hesabı ve on bir adet otomobile el konuldu.
Sevgili izleyenler, Kurban Bayramı'na yirmi gün kala Şanlıurfa'da kurbanlık fiyatları da netleşmeye başladı. Küçükbaş ve büyükbaş kurbanlık hayvanların fiyatları ise şaşırttı. Öte yandan Tarım ve Orman Bakanlığı kurbanlık hayvanların sevki, satışı ve kesimi ile ilgili yeni genelge yayımladı.
Kurban Bayramı'na yirmi gün kala Şanlıurfa'da kurbanlık fiyatları da netleşmeye başladı. iki bin yirmi beş yılı Kurban Bayramı sebebiyle satışı gerçekleştirilecek olan hayvanların canlı fiyatının belirlenmesi amacıyla on dört Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde toplandı. Yapılan toplantıda artan üretim maliyeti hesap edilmiş ülke hayvancılığının sürdürülebilirliği de göz önüne alındı. İşte hayvan cinsi kilogram canlı fiyatı: tosun iki yüz doksan bin T L, düve iki yüz yetmiş beş bin T L, inek iki yüz altmış bin T L, erkek toklu iki yüz elli bin T L. Bu arada Şanlıurfa'da Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Tarım ve Orman Bakanlığı kurbanlık hayvanların sevki, satışı ve kesimi ile ilgili yeni genelge yayınladı. Kurbanlık hayvanların sevki, satışı ve kesimi ile ilgili kurallar tek tek sıralandı. Alınan temel tedbirlerin bazıları şöyle: küpesiz, kayıtsız hasta hayvanların sevki, satışı ve kesimi kesinlikle yasak. Hayvanların aşırı yüklenmesi ve uygunsuz nakil araçlarıyla taşınmaları yasaklandı. Kurbanlık hayvanlar sadece veteriner sağlık raporuyla iller arası nakledilebilecek. Kesimler sadece resmi onaylı kesimhanelerde veya izin verilen alanlarda gerçekleştirilecek. Kesilen hayvanların kulak küpeleri ve belgeleri il ilçe tarım müdürlüklerine teslim edilecek. Kurbanlık olarak seçilecek hayvanlar sağlıklı, erkek ve yaşını doldurmuş olmalı.
Gebe ve damızlık dişi hayvanlar kurbanlık olarak satılamayacak ve kesilemeyecek.
Haliliye Belediyesi kadınlara yönelik sunduğu desteklerle Kısas Mahallesi'nde önemli bir adım atarak kültür merkezinde el sanatları ve dikiş nakış kursları sunuyor. Bu kurslar kadınların üretim yaparak aile ekonomilerine katkı sağlamalarına imkan tanıyor.
Haliliye Belediyesi'nin Kısas Mahallesi'nde hayata geçirdiği kültür merkezi hem kadınlar hem de gençler için farklı kurslarla hizmet vermeye devam ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından başlatılan kurslar bölgedeki kadınların hem öğrenmelerini hem de üretken olmalarını destekliyor. Merkezde dikiş, nakış ve el sanatları atölyelerinin yanı sıra bilgisayar kursları, okuma salonları ve bağlama kursları da yer alıyor. Kursiyer kadınlar burada öğrendikleri becerilerle kendi yeteneklerini keşfettiklerini ve bu yetenekleri aile ekonomilerine katkı sağlamaya dönüştürdüklerini ifade ettiler.
Ee, biz burada çok mutluyuz. Önceden evde oturuyorduk. Şimdi farklı bir alanımız oldu. Bir şeyleri yapıp değerlendiriyoruz. Çok güzel gidiyor. Evde eskileri getirip burada düzeltiyoruz. Kendimizi mutlu hissediyoruz. Can Polat'a çok teşekkür ediyoruz. Burada devamını, tekrarını sürekli diliyoruz. Hocamızı çok seviyoruz. Bizimle çok ilgileniyor. Bir arkadaş gibi, bir dost gibi. Arkadaşlarla çok mutluyuz. Bir aktive oldu bizim için. Evde oturup oturup hiçbir şey yapmıyorduk ama şimdi kendimizi hani bir işe yaradığımızı hissediyoruz. Bir şeyler yapınca, birilerine hediye verince çok mutlu oluyoruz. İyi ki burası var. Her zaman olmasını istiyoruz. Teşekkürler.
İşte burada hocamız bize kurs veriyor. Evin ihtiyacını, üstümüzü, başımızı hep burada dikiyoruz inan et. Bizim için çok bir faydalı oldu. Aa, tarladan gelen var. Ondan sonra e, bahçe işinden uğraşan var. Bura aynı insana bir terapi gibi oldu.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamadaysa müzik sınıfı, bilgisayar kursu, dikiş atölyesi, el sanatları atölyesi, okuma yazma kursu ve okuma salonunun yer aldığı Kısas Kültür Merkezi'nde kayıtların devam ettiği, vatandaşların başvuru yaparak kayıt oluşturabileceği belirtildi.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Başkan Yardımcısı Necmettin Sağlam ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Demir'le birlikte Şehit Şükrü Can Kayadibi Anaokulu, Anadolu Lisesi'nin düzenlediği Bahar Şenlikleri dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı'na katıldı.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş ve beraberindekiler Şehit Şükrü Can Kayadibi Anadolu Lisesi'nin düzenlediği Bahar Şenlikleri dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı'na katıldı. Okulun spor salonunda düzenlenen fuarda açılan standları tek tek ziyaret ederek öğrenci ve öğretmenlerden bilgiler alan Başkan Kuş ve beraberindekiler bilimsel çalışmalara ilgi duyarak bu yönde kendilerini geliştiren öğrencileri takdir etti.
UNESCO Kültürel Miras Listesi'ne girecek olan.
Öğrencilerin salonda açtığı okçuluk standını da ziyaret eden Başkan Kuş, burada aldığı temel bilgilerden sonra ok atışı yaparak hedefi tam isabet vurdu. Öğrencilerin kendi emekleriyle hazırladığı projeleri dinlemekten büyük bir memnuniyet duyduğunu ifade eden Başkan Kuş, okul müdürü geleceğimizi inşa edecek bu pırıl pırıl gençlerimizi, kıymetli öğretmenlerimizi ve okul müdürümüz Kemal Utuncu yürekten kutluyor, başarılarının devamını diliyorum. Her platformda desteklediğimiz Eyyubiye gençliğiyle gurur duyuyoruz. Gençlerimize fırsat verildiğinde neler başarabileceklerine tanıklık ettik ve bu başarının bir parçası olmak bizleri son derece mutlu ediyor dedi.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde öğleden sonra aniden başlayan sağanak yağış kısa sürede sele neden oldu.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde öğleden sonra aniden başlayan sağanak yağış kısa sürede sele neden oldu. Yaklaşık on dakika süren şiddetli yağış nedeniyle cadde ve sokaklar suyla doldu. Kent merkezinde bazı araçlar yolda ilerlemekte güçlük çekerken yayalar da yağışa hazırlıksız yakalandı. Ani su birikintileri trafikte aksamalara yol açtı. Yağışın ardından belediye ekipleri tıkanan rögar kapaklarını açmak ve suyun tahliyesini sağlamak için çalışma başlattı. Yetkililer olumsuz hava şartlarına karşı vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde tarım aracı patpatın şarampole devrilmesi sonucu bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi ise ağır yaralandı.
Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde tarım aracı patpatın şarampole devrilmesi sonucu kaza oldu. Kaza Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesine bağlı Aşağı Göklü Kırsal Mahallesi'nde meydana geldi. Ahmet Özkan'ın kullandığı patpat motoru sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yaklaşık yüz metrelik şarampole devrildi.
Kaza nedeniyle bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden ekipler yaptıkları kontrollerde araçta bulunan sürücünün eşi Şemsiye Özkan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Yaralı sürücü ise ilk müdahalenin ardından ambulansla Halfeti Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının sağlık durumunun ağır olduğu öğrenilirken kazayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
Sevgili izleyenler, yurdun bazı bölgelerinde sıcaklık iyice kendini hissettirmeye başladı ama bazı bölgelerde durum aynı değil. Van Bahçesaray Karayolu'nda kar yağışı ve sis etkili oldu.
Van'da hafta başından bu yana zaman zaman etkili olan yağmur yüksek kesimlerde yerini kar yağışına bıraktı. Kar yağışı üç bin rakımlı Van Bahçesaray Karayolu üzerinde bulunan Karabet geçidinde etkili oluyor. Kar kalınlığının beş santimetreye ulaştığı yolda sis de zaman zaman etkili oluyor.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında Şanlıurfa'da tenis heyecanı başladı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Gençlik Haftası tenis turnuvası spor severlerin yoğun ilgisiyle başladı.
on dokuz Mayıs Gençlik Haftası etkinlikleri kapsamında Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Tenis Federasyonu Şanlıurfa İl Temsilciliği ve Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen tenis turnuvası başladı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tenis dünyasında on üç yaş üstü bay ve bayanlar kategorilerinde gerçekleştirilen turnuvaya gençlerin yanı sıra çocuklar da yoğun ilgi gösterdi. Sporun birleştirici gücüyle bir araya gelen katılımcılar hem rekabetin hem de dostluğun keyfini yaşıyor. Beş gün sürecek turnuvada sporcular yeteneklerini sergileme fırsatı bulacak. Turnuva on sekiz Mayıs'a kadar açık ve kapalı olmak üzere toplam altı farklı kortta gerçekleştiriliyor. Bu kapsamda yüz on üç sporcu korta çıkarak dereceye girebilmek için ter döküyor. Organizasyon sonunda başarılı olan sporcular ödüllendirilecek.
altmış üçüncü Ziraat Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor'u üç sıfır mağlup eden Galatasaray müzesine götürdüğü on dokuzuncu kupayı Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun elinden aldı.
Galatasaray altmış üçüncü Ziraat Türkiye Kupası finalinde Gaziantep Stadyumunda karşılaştığı Trabzonspor'u Osimhen'in iki ve Barış Alper Yılmaz'ın golleriyle üç sıfır mağlup etti. Bu sonuçla iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu Türkiye Kupası şampiyonu olan Galatasaray kupayı on dokuzuncu kez müzesine götürdü. Kupa zaferinin ardından Galatasaraylı oyuncular ve taraftarlarla büyük bir sevinç yaşadı. Maçın hemen ardından kurulan platforma gelen Galatasaraylı futbolcular, teknik heyet, idareciler ve kafilede bulunan diğer personeller madalyalarını Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun elinden aldı. Hacı Osmanoğlu madalya takdimi sonrası altmış üçüncü Ziraat Türkiye Kupası'nı takım kaptanı Fernando Muslera'ya verdi. Kupayı alan kaptan Muslera takım arkadaşlarının yanına giderek onlarla birlikte kupayı havaya kaldırdı. Galatasaray takımı ve taraftarların coşkusu kupanın havaya kaldırılmasının ardından zirveye ulaştı. Sarı kırmızılı futbolcular kupayla taraftarların bulunduğu tribünlere giderek şampiyonluk sevincini doyasıya yaşadı.
Bu haberle de ana haber bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.